Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üç tane grafik hazırladım. Birlikte incelemeye çalışacağız. İlk grafiğim S and P beş yüz grafiği. Saatlikte hazırlandı. Turkuaz yatay üstünde üç bin dokuz yüz on yedi, Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesindeki direnç hattı test edildi arkadaşlar. Geri çekilmelerde yine aynı turkuaz seviye fiyatı tutarak destek görevi gördü. Saatlikte noktalı sarı çizgilerle belirttiğim alçalan kanal yapısından faydalanmaya çalışacağız. üç bin dokuz yüz on yedi altında üç bin sekiz yüz yetmiş altı ve üç bin sekiz yüz kırk üç rakamları destek seviyeleri olarak görülüyor. Özellikle üç bin sekiz yüz kırk üç puan seviyesinin market yapısını değiştirme ihtimaline karşı ayrıca dikkatli olunmalıdır diye düşünüyorum. Diğer grafiğime geçiyorum. Nasdaq endeksi saatlikte hazırlandı grafik. Endeks mor bölge üstündeki grafikteki on iki bin sıfır bir fiyat etiketi direnç seviyesini test etti arkadaşlar. Ve tekrar yine aynı bölgeye çekildi. Buna göre on bir bin beş yüz seksen üstünde mavi fiyat etiketli direnç seviyelerinin test edilmesini bekliyorum. Tabi bu rakamların yüksek riskli direnç seviyeleri olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu bölgenin altında ise on bir bin dört yüz on iki ve on bir bin yüz altmış rakamlarını destek seviyeleri olarak takip edeceğim. on bir bin dört yüz on iki seviyesinin ayrıcalıklı bir destek durumu var. Fiyat buraya gelince ayrıca dikkatli olmalıdır diye düşünüyorum. Diğer grafiğime geçiyorum. Dow Jones. Dow Jones endeksi alçalan kanal yapısını yukarı yönlü kırması sebebiyle diğerlerinden ayrışmış bir görünümde. Endeks alçalan kanal üst bandı ve yatay mor bölgenin kesişimindeki kırılım sonrası güzel bir retest ile otuz dört bin sıfır seksen dört seviyesinden geçen ilk direnç seviyesine yükseliş yaptı arkadaşlar. Ciddi bir yükseliş. Yükselişin devamı olasılıklarına kısa zaman diliminde bakacak olursak otuz iki bin beş yüz doksan üstünde kalıcılık yükseliş ihtimallerini güçlendirecektir diye düşünüyorum. Bu şartın yerine gelmesi durumunda otuz dört bin yedi yüz turuncu yatay seviye belirttim grafikte arkadaşlar ve otuz beş bin yüz rakamlarının görülmesi olasıdır diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde kritik destek seviyesi olarak otuz bir bin yedi yüz altmış sekiz rakamına odaklanmanın fayda sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zira buranın kaybı yedi yüz puanlık bir geri çekilme alanının zeminini oluşturabilir. Dikkat etmek lazım. Arkadaşlar analiz, analizlerin sonuna geldim. Umarım güzel bir hafta geçiririz. Bereketli bir hafta olsun hepimiz için. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.